Gençler bize yol versiniz.
Köprü gitgide aşınmaya başlamış. Ben de bir öğrenci olarak korkuyorum geçmekten. Çevresinde de birkaç tane okul var. Öğrenciler geçerken de çok sıkıntı, kritik bir şey. Zaten herhangi bir altyapısı yok. Sel su yükseldikçe çökebilir. Buranın hakkında çok şikayet oldu fakat kimse ilgilenmiyor. Biz öğrenci olarak buranın düzeltilmesini istiyoruz.
Malum son zamanlarda birkaç sefer burası gündeme geldi. Ama e, iki yıldır, aşağı yukarı iki yıl oldu. İki yıldır kimse ilgilenmiyor. Burası e, kısa yol olarak kullanan öğrencilerin çok yoğun olduğu bir yer. E, öğrencilerimizin çevresi çoğunluğu bu tarafta. Daha önce burayı uyardık ve göçtü. Göçmeden önce uyarı yaptık, yine tedbir alınmadı. Hala da göçmeye devam ediyor. Yani illa birinin burada ya canı yanması gerekecek ya bir ölüm olacak. Ondan sonra yetkililer buna kulak asacak. E, defalarca e, bunu e, ilgili makamlara iletilmesine rağmen şu anda hiçbir çözüm olmadı. Yani bu e, kişilerin bir yerde e, bir şeyleri mi e, sıkıntı, diyaloglar mı sıkıntı? Yani aldığımız bilgiye göre devlet su işleri belediye diyor, belediye devlet su işleri diyor, devlet su işleri binaya atıyor topu. Kimse sorumluluğu üzerine almıyor. İlla ki birisi ölecek, canı yanacak, ondan sonra burası yapılacak. Yani şu var, yapılmıyorsa burası kapatılsın en azından. Buraya bir üst geçit olarak konsun ki öğrenciler buradan geçmesin. Canı yanmasın. Nasıl ileriye bir köprü yapıldıysa buraya da aynı şekilde yoğun olan, bakın burada üç tane okul var. üç tane okulu öğrencilerin sürekli kullandığı bir yer burası. Yani vatandaş da kullanabiliyor. Vatandaş da burayı kısa mesafe olarak kullanıyor. Çünkü burası herkesin ayak altı dediğimiz yer. Yani bir an önce buranın yapılmasını istiyoruz.
Ee, arkanızda gördüğünüz köprü e, tehlikeli. Çocuklar e, için tehlikeli, yani okul olduğu için yıkılma şeyi var. Yağmur sularından aşınmış durumda. Bir can almadan önce, önce bir an önce gereği yapılması gerekiyor.